Kehf suresi diye ismi mağara ne alakası var dinimizle Allah'la diyebilirsiniz. Evet, büyük bir anlamı var. Kehf suresi mağaraya saklanan 7 genç. Bunlar Beni İsrailoğullarından İsa Aleyhisselam'ın dan sonra yaşamış. Kimileri 3 diyor, kimileri 5 diyor, kimileri 7 ama birçoğu 7 diyorlar. 8 olan olduklarını da diyenler var. Fakat biz 7 dersek daha iyi anlaşılır. Ashab-ı Kehf, mağara arkadaşları. Bunlar genç insanlardı. Yani yaşlı insanlar değildi. Ve yanlarında da köpekleri vardı. Kıtmir isminde. Bu 7 genç İsa Aleyhisselam'ın iman etmişler ve Allah'a iman etmişler ve bütün o putlara, hani böyle resimler, insan hayvan resimleri, haç gibi putlara inanmıyorlar, reddediyorlardı. Ve o dönemde de Roma İmparatorluğu'nda bunlar hepsi putperest. Bunlar insan ve hayvan, hatta güneş ve yıldızların tapıyorlardı. Ve <clears throat> bunlar ise tapmıyorlardı. Ve karşı çıktılar. Yani putperestliğe karşı, şirke karşı, her türlü küfre karşı karşı çıktılar. Ve o dönemin kralı, Roma İmparatoru bunları yakaladı. Vazgeçin dedi. Bunlar da zenginlerin oğullarıydı. Hepsi paşa oğlu, vezirlerin oğullarıydı. Ve bunları yakaladılar askerler. Vazgeçin dediler. 3 gün size mühlet veriyorum. 3 gün sonra tekrar geleceksiniz. Eğer vazgeçmezseniz Allah'a inancınızdan sizi çarmıha gererim diye tehdit etti Roma İmparatoru. Bu gerçek bir tarihi olay. Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor kısa olarak Allah Teala. Bu Tevrat'ta, İncil'de yok. Biblia'da yok bu mesele. Ondan sonra 3 gün bunlar kral gitti, imparator bir yere gitti. Ondan sonra geleceğim dedi. Arkadaşlar bu gençler toplandılar. 6'ydı bunlar ilk önce. 6'ydılar. Toplandılar. Dediler ki biz ne yapalım? Şurada şehrin dışında bir mağara var. Oraya sığınalım, saklanalım. Bizi orada bulamazlar.
Yola çıktılar, gittiler. Giderken bir çoban gördüler. Koyunlarıyla, bir de köpeği de vardı yanlarında. Ona da anlattılar. Ne yaptıkları, ne başlarından ne geçtikleri. Onlara sordu, nereye gidiyorsunuz? Onlar da anlattıktan sonra o da onlara iman etti. Dedi, ben size katılmak istiyorum. Tamam. Sığındılar mağaraya. O girdiler mağaraya. Orada da Allah Teala onları uyuttu. Öyle uyuttu ki 300 sene sonra uyandırdı. 300 sene sonra uyandırdı. Allah Teala burada Kur'an-ı Kerim'de de biz onları 300 sene hatta 9 sene daha ilave ettik diyor. 309 sene kameri takvimine göre, 300 sene göre ise bizim gavur takvimine göre, hani Slançeve kalender. 300 sene. Januar, Dekember dediğimiz bu Slançeve kalender. Ama Ramazan, Şaban ayları sayıyoruz ya, Müslümanski kalender. O ise kameri, yani aya göre 309 seneden gelir. Bunları 300 sene sonra uyandırdı. İşte mucize burada başlıyor. 300 sene sonra bunları uyandırdıktan sonra ne kadar uyuduk diyorlar. Ya yarım gün ya da bir gün. Fazla da yani hissetmediler kendilerini uyuduklarını. Peki acıktık dediler. Sen gider misin pazardan bize yiyecek alasın ama hem helal et al, her yerden et alma yani, helal olsun, temiz olsun. Bir de dikkat et, seni tanımasın askerler, Romalılar seni tanımasın. Kafirler seni tanımasın. Tamam, dikkat ederim. Aldı gümüş paralarıyla gitti pazara, ekmek alacak, balık alacak, yiyecek alacak. Girdi dükkana, dükkancıya ekmek, somun ekmek istedi. Gösterdi parayı. Adam baktı paraya. Bu para eski. Sen nereden buldun bu parayı dedi adam dükkancı. E benim dedi. Kimseden almadım, benim yani. Kazandığım param. Yok, yalan söylüyorsun. Sen şey buldun, servet buldun. Benimle paylaşacaksın. Yarısını bana verecek. Hayır vallahi billahi yok diyor. Ondan sonra yok böyle şöyle derken tartışmaya tuttu. Onu şeye götürdü. Kadıya götürdü. O dönemin kadısına. 300 sene geçmiş. Adam zaten sokaklara bir baktı. Hiç kimseyi tanımıyor. Hiçbir ortamı tanımıyor. Evler değişilmiş. İnsanların giysileri bile değişilmiş. 100 sene önce insanlar böyle mi giyiniyordu? 100 sene önce. E düşün 300 sene. Böylelikle adam da genç de şaşırdı. Ama gittiler kadın yanına, anlattı çocuk. Genç anlattı. Ya böyle şöyle işte 300 sene sonra biz filan Roma İmparatorluğu'nun döneminde şöyle böyle oldu, başımızdan şeyler geçti. İşte para onun döneminden.
Benim ta 6 arkadaşım var. Onlar mağarada gizli beni bekliyorlar. Yiyecek getireceğim. Öyle mi? Hadi bakalım ispatla diyor kadı. Aldı onları, askerler, insanlar, pazardan bütün ahali toplandı. Yani büyük bir mucize. 300 sene sonra uyanan 7 genç. Gittiler mağaranın başına. Bir de baksalar gerçek. Gençler orada, köpek orada. Ve bunlar elinde eski para. Elbiseleri eski. Sen kimin oğlusun? Filan oğlu, o filan adamın oğluyum. Oo, bunlar çok eski. Filan hangi imparatoru döneminde yaşadınız? İşte filan kralın döneminde yaşadı. Bunlar çok eski, 300 sene geçmiş. Ama ondan sonra Allah Teala onları tekrar uyuttu. Hatta onların orada canlarını aldı diye diyenler de var. Ve uyuyanlar da var diyenler var ama onları orada tekrar onların canlarını orada aldı. Böylelikle Allah Teala bu kıssada bize bir şeyi göstermek istiyor. İnsanlar bugün eskiden de şimdikte aman kim ölmüş de oradan gelmiş, görmüş cennet cehennemi diyen insanlarımız var. Ya yani ölümden sonraki dirilişe vel ba'su ba'del mevti hak dedim ben biraz önce. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi. Vel ba'su ba'del mevti hak. Önceki defa da anlattım size. Tekrar söyleyeyim ilk defa duyanlara. Vel ba'su ba'del mevt. Ölümden sonraki diriliş hak diyoruz. Arapça. Ben de şimdi Türkçesini söylüyorum. Amentü, iman ettim. Billahi, Allah'a ve melaiketihi, onun meleklerine ve kutubihi, onun kitaplarına ve rusulihi, onun peygamberlerine ve bil yevmil ahiri, ahiret gününe ve bil kaderi, kadere, hayrihi ve şerrihi min Allah Teala. Allah iyilik de kötülük de Allah'tan olduğuna vel ba'su ba'del mevti hak eşhedü en la ilahe illallah diye şehadetle bitiriyoruz. Ya biz bunu söyleyen, bir şehadeti getiren, şurada komşunuz ya bir nedir? İngiliz midir? Yunanlı mıdır? Yani gavurun biri. Gelse dese ki komşu sen Müslüman mısın? Müslümanım. Müslümanım diyoruz değil mi? Göğsümüze vuruyoruz. Elhamdülillah Müslümanız. Peki komşu ben Müslüman olmak istiyorum dese ne yapmam lazım? Ne yapacağız bu adamı biz şimdi? Nasıl Müslüman yapacağız?
Biz Müslümanlar Müslümanlığı nasıl girileceğini çıkılacağını bilmiyoruz. Nasıl göstereceğiz biz bu adama Müslümanlığa nasıl girilecek? Nasıl? Kelime-i şehadeti getiren bir insan Müslümanlığa giriyor. Kim kelime-i şehadete iman etmiyorsa Müslümanlıktan çıkıyor. Bu kadar. Müslümanlığın kapısı şehadet. Peki şehadet ne demek? Eşhedü en la ilahe illallah. Yarısı. Birinci, iki şehadet var. Ben şehadet ediyorum ki Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Yani İsa Allah'ın oğlu değil. İsa Allah değil. İsa Allah'ın peygamberi, kulu ve peygamberi. Ve yine şehadet ediyorum ki ikinci şehadet, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın ne diyor? Abduhu ve Resulü. Abd, aptal oradan geliyor. Ya abd, abid, kul demek. Kul. Allah'ın aptalı. Allah'ın kulu demek. Abduhu ve Resulü. Ve Resulü, peygamberi, elçisi demektir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu Resulü. Buna iman ediyoruz mu? Ediyoruz. Müslümansın. İman etmiyor musun? Kafirsin. Bu kadar. İşte Allah Teala, bakın Kur'an bu, Kur'an. Kehf suresi. Ne dedim biraz önce? Kur'an'da 114 tane sure var. 36. sure Kur'an'ın kalbi Yasin suresi. Adet Osmanlı ecdadımızdan kalmış Yasin okuma. Ama Kur'an sadece Yasin değil ki. Bakın daha neler varmış Kur'an'da. Daha neler var. Daha daha neler var. Kur'an'ın dörtte biri kıssa. Dörtte biri kıssa dolu. Birinci peygamberler Adem Aleyhisselam'dan tut Muhammed Aleyhisselam'a kadar kıssaları var. Hayatları var. Onların ümmetlerinden kıssaları var. Bunlar İsa'nın ümmetinden. Ashab-ı Kehf. Bir de Ashab-ı Rakim var. Onu da sonra anlatacağım. Biraz okuyalım şimdi. Yani ölümden sonra diriliş haktır dedik. İnanacağız. Cennet cehennem var dedik. İnanacağız. O yüzden bu tür şeylere dikkatli olmamız lazım. Yani küfür ve şirk sözleri sarf etmekten koruyacağız dilimizi. Çünkü bu dil şehadet de getirir ama küfür de söyler. O yüzden yani Miraç kandilinde Muhammed Aleyhisselam göklere bindi, cenneti ona gösterildi, cehennemi ona gösterildi. Cennette insanlar böyle nimetlendirildi, şöyle şeyler vardı. Cehennemde insanlar şöyle şöyle ceza edilirdi. Gördü, anlattı bize.